Pelin Hanım, madem sözü oraya getirdiniz, ben bu şecereyi bir sayayım size, söyleyeyim.
Evet. Sayın hocam lütfen.
Tevrat'a göre siz ta cennetten başladınız. Hazreti Adem ile Havva'nın ilk çocukları Kabil'dir, Kain'dir Tevrat'a göre. Habil ve Kabil diye biz İslami terminolojide geçer. Bizim İslami telakkide Hazreti Adem ile Havva'nın her batında bir kız bir erkek olmak üzere 20 batında 40 çocukları olmuştur. Ama Tevrat'a göre bu böyle değildir. Bizdeki bu kanaat de Kur'an'dan kaynaklanmaz. İslami literatürde yer alır. Tevrat'a göre Hazreti Adem'in ilk oğlu Kabil'dir. Sonra Habil olur. Kabil ile Habil Tanrı'ya takdimi arz ederler. Biri çiftçilik yapmaktadır, ürünleri toprağın ürününden, öteki hayvanlara bakmaktadır, mahsulünden ondan verir. Ama Habil'inki kabul edilir, Kabil'inki kabul edilmeyince ilk cinayet yeryüzünde Adem'in iki oğlu arasında vuku bulur ve Kabil Habil'i öldürür. Ölen Habil'in yerine Cenab-ı Hak Hazreti Adem ile Havva'ya bir oğul verir ki o oğul Şit'tir. Şit.
Ha, ölen Habil'in yerine Şit.
Ölen Habil'in yerine bir oğul verir ki Tevrat'a göre o da Şit'tir.
Üçüncü çocuk doğuyor.
Şimdi bakın ben size,
Hazreti Nuh Şit'in soyu.
evet, onu söyleyeceğim. Şimdi <clears throat> Hazreti Adem 130 yaşında iken oğlu Şit olur. Bu Tevrat'a göre söylüyorum. Şit olduktan sonra 800 yıl daha yaşar ve 930 yaşında vefat eder. Tevrat'ın Tekvin 5. bab. Şit 105 yaşında iken Enoş'un babası olur.
Enok'un.
Evet, Enok'un babası olur. Enoş veya Enok.
İdris'in. Hazreti İdris.
Evet. Ve sonra 800...
Meşhur kitabı vardır hani.
Maşallah. Siz gelin bizim fakültede hakikaten.
Ya hocam. Ya, tamam hocam.
<laughs> Yok yok, lütfen, lütfen söyleyin. Evet. Hanok'un kitabı vardır meşhur. 105 yaşın, evet, 105 yaş, 105 yaşında, şunu bir bitireyim de.
Hani büyüler falan. Hocam açın diye söylüyorum. Hani izleyicinin hoşuna. Tamam.
105 yaşında Şit Enoş'un veya Hanok'un babası olur. 807 yıl daha yaşar. 912 yaşında vefat eder. Şit. Şit'in oğlu Enoş 90 yaşındayken Kenan'ın babası olur. Sonra 815 yıl daha yaşar. Toplam 905 yıl yaşamış olur. Kenan 70 yaşındayken Mahalel'in babası olur. Sonra 840 yıl daha yaşar. 910 yıldır toplam ömrü. Mahalelel 65 yaşında Yared'in babası olur. Sonra 830 yıl yaşar. 895 yıldır ömrü. Yared 162 yaşında, işte Hanok dediğiniz bu. O Enoş ayrı, Hanok ayrı. <clears throat>
Şey diyor filmde Mahalelel, benim babam Enok diyor ya.
İşte Enok dediğimiz Enoş ayrı, Hanok ayrı.
Ha, Enoş ayrı, Hanok ayrı.
Enoş veya Enok ayrı, Hanok ayrı. Yaret 162 yaşında Hanok'un babası olur. 800 yıl daha yaşar. Toplam 962 yıl ömrü olur. Sonra Hanok 65 yaşında Metuşelah'ın babası olur.
Anthony Hopkins. Hamit Düşel.
300 yıl daha yaşar. Toplam 365 yıl yaşamış olur. Metuşelah 187 yaşında Lamek'in babası olur. 782 yıl daha yaşar. Toplam ömrü 969 yıldır. Lamek 182 yaşında Nuh'un babası olur. Ve 595 yıl daha yaşar. Toplam 777 yıl yaşamış olur. Nuh ise 500 yaşında <clears throat> Sam, Ham ve Yafes'in babası olur. Daha sonra 450 yıl daha yaşar. Toplam 950 yıl ömrü olur. Hazreti Nuh 600 yaşındayken tufan olayı vuku bulur ve dolayısıyla işte 40 gün 40 gece süren yağmur vesaire olur. Yahudi inancına göre tufan milattan önce 2104 tarihinde olmuştur.
Milattan önce.
Yahudi takvimi bugün günümüzde
Yani 4400 yıl önce.
Yahudilerin günümüzde kullandığı takvim 5774'tür. 5774, biz 2014'teyiz. Yahudi takvimi, dini takvimi 5774. Yani bu kainatın, evrenin yaratılışından günümüze kadar geçen süredir. Bunun doğru olma imkanı yok tabii ki. Ama bu bir inanç meselesidir. İşte milattan önce 2104 yılında, milattan önce 3761'de Adem ile Havva yaratılıyor. Milattan önce 2104 tarihinde tufan vuku buluyor. Halbuki bizim şimdiki bilgimize göre Sayın Hocam, milattan önce 2000'li yıllar Hazreti İbrahim'in yaşadığı dönemdir. Hazreti İbrahim'den 10 nesil geriye gidin, Hazreti Nuh'tur. Dolayısıyla çok daha farklı bir tarihtir. Şimdi <clears throat> Hazreti Nuh'un şeceresi Tevrat'a göre böyle. Kur'an-ı Kerim'de onun şeceresi verilmez ama Hazreti Nuh'un ne verilir? Hazreti Nuh'un sadece büyük bir peygamber olduğu ve onun oğulları, çocuklarından bahsedilir.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Reklama gideceğiz de.
İstediğinizi sorun.
Bizim İslami hani kurallar arasında boşluk olan konularda İsrailiyattan doldurabilirsiniz diyor, değil mi?
Tabii.
Şimdi mesela Hazreti Nuh'un şeceresini vermiyor ama orası boşluk kaldığı için buna güvenebilir miyiz bu şecereye, Tevrat'tan alınana?
Bakın bizim Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değil.
Ama Yahudi kutsal kitabı bir tarih kitabıdır. Tevrat'ta insanlığın başlangıcından verir. Hazreti Musa, Hazreti Musa'nın vefatına kadar olayları getirir. Tevrat'ın dışındaki eski ahidin diğer bölümleri de Hazreti Musa sonrası İsrailoğullarının tarihini verir. Yani Tevrat zaman ve mekan boyutlarında nokta tespitler yaparak İsrailoğullarının tarihini veren bir tarih kitabıdır. Ama Kur'an'ın amacı tarih yapmak değildir. Kur'an'ın amacı geçmiş olayları, o kıssaları nakletmek suretiyle hitap ettiği kitleye ve ondan sonra da nesiller boyu bütün insanlığa kimi kıssalardan hisseler çıkarmalarını sağlamak, yani örnek vermektir. Bu sebeple Kur'an-ı Kerim'de olaylar detaylı olarak şu tarihte şurada oldu, onun oğlu şöyle oldu, bu böyle oldu gibi gitmez. Peki biz konuyu anlayabilmemiz için Tevrat'ta yer alan bilgilerden istifade edebilir miyiz? Ederiz.
Hı hı.
Ama nasıl ederiz? Bakın, eğer İslam'ın genel çerçevesine, anlayışına uygunsa ederiz.
Uygunsa.
Yoksa Tevrat'ta yer alan her bilgiyi biz mutlak doğrudur ve mutlak vahiy neticesidir diye alıp değerlendiremeyiz.